Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere William Kamkwamba ve Bryan Mealer'ın yazdığı Rüzgarı Dizginleyen Çocuk kitabını anlatacağım. Bu kitap neredeyse klasikleşmiş ve gerçekten de hem eğitici hem de öğretici bir kitap. Kitabımız e, Beyaz Balina Yayınları'nın, dediğim gibi yazarlar William Kamkwamba ve Bryan Mealer ve kitabımız iki yüz altmış dört sayfa. Öncelikle kitabı anlatmadan önce birkaç tane bilgi vermek istiyorum. Bu kitabı biz okulumda e, kitap okuma etkinliği altında bütün benim yaşıtlarımla beraber okuduk. Ve gerçekten de he, yani çoğumuzun beğendiği bir kitap olduğunu düşünüyorum. O zaman okumaya, ay, anlatmaya başlayayım. Kitabımızın ana karakteri ve aynı zamanda yazarımız olan William Kamkwamba. Aslında bu böyle bir biyografi gibi bir kitap, ancak genelde biyografi kitaplarında yer verilen böyle çok sıkıcı gibi olan yerler yok. Daha çok böyle biyografi artı böyle roman gibi bir kitap. Ayrıca zaten öğretmenlerle tavsiye edilen bir kitap. Kitabımızın dediğim gibi ana karakteri William Kamkwamba. Kitabımızda William Kamkwamba'nın çocukluğundan beri çektikleri, çektiği zorluklara rağmen nasıl şu anki e, aşırı prestijli durumuna geldiğini anlatıyor. William Kamkwamba Malawi'de küçük bir köyde doğmuş bir çocuk. Ve aslında Malawi'de yapabileceği pek de bir şey yok. Ya tarımla uğraşacak ya da başka bir yere gidip çoban olacak. Ancak William Kamkwamba büyürken böyle bir şey olamayacağını, olmayacağını anlıyor ve yolunu başka bir şekilde çiziyor. Aslında William'ın hikayesi e, Malawi'nin bir açlık durumuna düşmesiyle başlıyor. Biliyorsunuz ki şu anda çoğu Afrika ülkesi, yani daha doğrusu fakir olan Afrika ülkeleri açlıkla baş başa. Çünkü Afrika hem çok kurak bir yer hem de o kadar da gelişmiş değil. Ve bu açlık dalgası William küçükken Malawi'yi de vuruyor. Ve bu açlık dalgası Malawi'yi vurduğunda William ailesine yardım edebilmek için her şeyi yapmak istiyor. Ve bu sayede de kendi yel değirmenini yapıyor. Bu e, şeyde kapakta gördüğünüz gibi. Ancak William'ı bu dönemde etkileyen olumsuz şeyler de var. Mesela okulu, okulu bırakmak zorunda kalması, yakınlarını kaybetmesi ya da aşırı açlıktan dolayı sağlık sorunları yaşaması gibi birçok sorunla da karşı karşıya. Ancak William bu sorunların hiçbirini dert etmeden ileriye bakarak ve hedef odaklı ilerliyor. William bu gördüğünüz yel değirmenini e, kurmak için aslında sadece hadi ben bir yel değirmeni kurayım da yapayım demiyor. Bunun öncesinde birçok araştırma yapıyor, kütüphanelere gidiyor, arkadaşlarıyla bu konu hakkında konuşuyor ve sırf ailesine ve Malawi'ye yardım edebilmek için bu yel değirmenini yapıyor. Belki de diyebilirsiniz yel değirmeni mi? Her yerde var ondan diye, ama Malawi'de ve çoğu Afrika'nın fakir ülkelerinde böyle bir durum yok. Çünkü onlar dünyada ne olduklarından habersiz bir şekilde yaşıyorlar ve elektrik ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar bile.
Ve bu yüzden de bu çok büyük bir durum. Ve bu e, icatlar gittikçe artıyor ve William daha ne yapabilirim diye düşünerekten birçok şey yapıyor. Sonrasında parayı topladıklarında okula gidiyor ve aslında dünya William'ı o zamanlarda tanıyor. Kitap gerçekten de çok güzel. Hem eğitici hem öğretici hem de böyle macera gibi. Böyle sanki şey kitap olarak düşünebilirsiniz. Çok sıkıcı, sadece böyle ders vermeye amaçlayan bir kitap olarak düşünebilirsiniz ama kesinlikle öyle değil. Çünkü böyle öyle bir kitap olsa böyle belki, belki de sıkılırsınız okurken ama bunu çok devam sürükleyici bir kitap olduğu için böyle alıyorsunuz elinize, sonra bir bakmışsınız, aa bitirdim. Ayrıca arkasında da gerçekten fotoğraflar var ki ben böyle kitapları çok seviyorum. Çünkü bazen e, canlandırmak zor oluyor karakterlerin ya da ne yaptıklarını. Böyle arkada da güzel fotoğraflar var. Çok beğendim bu detayı. Yani bunu herkese ama herkese fazlasıyla öneriyorum. Çünkü aynı zamanda sizin de içinizde bir şey duruyor. Acaba ben de yapabileceğim bir şeyi yapmıyor muyum diye. Siz de düşünüyorsunuz. Acaba bunu yapsam bana nasıl fayda dokunur diye. Yani her yönden size etkileyen bir kitap. Hepinize öneriyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.